4 adet patates ince dilimlenmiş, karabiber, tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Başamel sosu için ise 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un, 1,5 su bardağı süt, karabiber ve tuz. İç harcı için ise 200 gram kıyma, 2 adet kuru soğan, 1 adet kapya biber, 1 adet sivri biber, 2-3 adet domates, yarım su bardağı su, tuz. Üzeri için ise 1 su bardağı kaşar peynir rendesi kullanacağız kıymetli izleyenlerim. Başlıyoruz. Serpil sen onları doğrarken ben de kıymalı harçtan başlayayım.
Tamam canım.
Ocağın altını yakalım, yağını da koyalım.
İnce ince dilimliyorum hepsini.
Evet, ince ince hemen girelim. Çünkü bugünkü vereceğim tarifler birazcık oyalayıcı ama oldukça lezzetli, güzel bir menü. Bu haftaki tariflerimiz sosyal medyayı salladı biliyorum. Çünkü her şeyi o kadar özenli gösterdik ki ve şık bir masa bir saat içerisinde nasıl kurulur onun göstergesi. Efendim bakın liste hala ekranda. Yani siz istediğiniz için bir tık fazladan tutuyoruz yani. Sizin yorumlarınız, düşünceleriniz bizim için o kadar önemli ki ne derseniz başımızın üstüne efendim. Çekemeyenler de altyazı olarak sürekli tarifimiz bitene kadar dönüyor. Altyazıdan da yararlanabilirsiniz kıymetli teyzelerim, kardeşlerim ve ablalarım. Özellikle teyzelerim ya. Can onlar <laughs> benim canlarım gerçekten. O kadar büyük bir saygı, o kadar büyük bir sevgi var ki büyüklerime karşı ve sizlerden gelen o güzel dönüşlerde inanılmaz mutluluk benim için. Evet, yağımızı koyduktan sonra ilk etapta kıymamı içerisine bırakıyorum. Şöyle bir miktar kıymayı kavuracağız. Soğanı da doğramaya devam ediyoruz orada kıyma kavrulurken. Şöyle hep parmaklarınızı koruyun efendim. Biz temel aşçılık eğitimi alırken hocalarımız çok kızardı. Parmaklar şu şekilde geri olmadığı sürece o dersi geçemezdiniz. Bıçak dersi için sadece 9-10 saat doğrama yaptığımızı biliriz. Parmaklarınızı götürmek istemiyorsanız her zaman şu şekilde ürünü tutarsanız zaten parmaklarınıza hiçbir zarar gelmeyecektir. Bir de bazen hızlı hareket etmemek <laughs> gerekiyor. O hızlı hareketten de oluyor. Ya Rabbim ya Resulallah. Ekranın, görüntünün güzelliğine bak Şikom, sen neler yapıyorsun?
Yani Yüksel Bey bundan sonra her gün çiçek alsın. Ya da 2 günde bir alsın.
Alsın. Evet ya, güllerim gelsin ya.
Bak şurada 5 tane çiçekle kadının enerjisi değişiyor. Ne diyoruz biz?
Alma, ölürsün. Alma.
Ne diyor?
Bayram coşkusu var. Bir kere de bugün böyle yapma bari. Genç.
Almam mı diyor?
<laughs> Pazar poşetinin içinde getiriyor ki millet görüp şey olmasın.
Aa, yazıklar olsun. Ben alırım Nermin sana. Rahat ol.
İnşallah Yüksel karşına öyle biri bak kurban olsunlar ya, nasıl güzel bak.
Cimri. Aa.
Çok büyük bir coşku. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Her evde çocuklarla birlikte şenlensin. Çünkü bayramlar kutlandıkça, hatırlandıkça güzel. 103. Yıl dönümü efendim. Ne demek ya? 103. yıl dönümü. İnşallah nice yıllar, nice yüzyıllar kutlayalım torunlarımız, çocuklarımızla birlikte.
Amin inşallah.
Allah yeter ki hayırlı, güzel ömürler versin. Ve önemli olan ne biliyor musunuz? Gerçekten Rabbimin yolundan ayrılmadan devam edebilmek. Önemli olan bu. Herkes bir şekilde para kazanır. Herkes bir şekilde karnını doyurur ama adaletli ve güzel bir ülkede yaşamak ve bunu korumak çok önemli. Evet, kıymamızı önden bir miktar kavurduk. Soğanlarımızı doğradık ve içerisine aldık. Bir yandan da ben sosunu hazırlayacağım Serpil'in bir sos tavası.
Ha beşamelimizi değil mi?
Aynen. Çok az böyle bir beşamel sos yapacağım.
Hemen geldim.
Onu ben en son üzerine gezdireceğim.
Bu küçük tenceremizde yapsak yeter bize.
Yeterli. Hı hı. Evet, soğanlarımız burada kavrulurken biberlerimizi de birazdan ekleyeceğiz.
Çırpma telini orada edeceğim.
Ne yapıyorduk biz beşamel sosu yaparken? Herkes önden soğukları koyup ilave edip o şekilde yaparken biz birazcık farklı yapıyoruz. Hem un kokusunu istemiyoruz o sosun içerisinde, hem de daha böyle kavrulmuş unun lezzetiyle birlikte yiyoruz. Tereyağımızı sos tavamızın içerisine aldık, eritiyoruz. İçliğimizi bir yandan hazırlıyoruz. İlk reklam arasına kadar fırına veririz. Şipşak yapabileceğiniz çok pratik bir patatesli lazanya olacak. Şöyle bir fırın kabımız var. Sponsorumuz yine bize göndermiş. Vallahi ne kadar güzelmiş bu.
Çok güzel.
Buna bayıldım.
Şu siyahlılar var ya.
Bunda kek falan da olur.
Vallahi olur.
Granit.
Evet evet. Şu siyah tencere takımına da bayıldım.
Evet, ona da bayıldım.
İbrahim Bey'e söyleyelim bize bir set göndersin ondan.
Göndersin vallahi.
Vallahi.
Şöyle burada tereyağı erirken bakın beşamel sosu için hazırladığımız unu içerisine koyduk. Bir miktar un kokusunu kırdırmak istiyorum. Karabiber ve tuzla da lezzetlendireceğiz. Dilerseniz içerisine muskat ilavesi yapabilirsiniz. Çok da yakışır seviyorsanız aromasını.
Hmm.
Ben çok severim.
İster misin getireyim mi? Ben eklemedim ama.
Yani olabilir. Sen bilirsin.
Kaptım geldim sunucum.
Vallahi hiçbir şeyden üşenmeyiz yani maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bize bir de dediğim gibi yani bugün böyle büyük bir coşku var stüdyoda. Şöyle marşlarla girdik efendim. Marşlarımızı dinledik.
Evet, şuradan ben kırmızı kapyayı ve yeşil biberi de ekliyorum.
Koydum buraya Nermin.
Sağ ol tatlım. Şöyle. Domatesleri de rende mi yaparız? Küp küp mü doğrarız?
Küp doğrayacağım.
Olur.
Orada bak mavi.
Şimdi ben muskatı
Şunun kenarında.
bir miktar yemeğime şöyle rendelemek istiyorum. Hem çok sağlıklı biliyorsunuz.
Aa, aroması içine değil mi?
Sindirimi de kolaylaştırıyor.
Evet.
Bir miktar buraya, bir miktar da beşamel sosumuza.
Zaten bunu bir paket alıyorsun ya abi, uzunca bir süre gidiyor insana.
Bakın çok da güzel rendeleniyor.
Yarım kalan da hiç atılmıyor.
Nasıl güzel bir mübarek.
Vallahi. İçini gördün mü onun?
Allah mis.
Şey gibi, beyin gibi bakar mısın şeyi?
Ya Rabbim işte bak, baktığında tahta. Hani ağzına atsan yiyemezsin ama rendelediğinde aromasından, işte şifa deposundan yani yararlanabiliyorsun.
Evet.
Gerçekten muhteşem. Şükür, her şeyde bir şükür sebebi, her şeyde bir güzellik var. Yeter ki görmesini bilelim ne olur.
Bakmasını bilelim vallahi.
Bazen bakmasını, görmesini gerçekten beceremiyoruz. Hep bir şükürsüzlük, hep bir memnuniyetsizlik. <laughs> Eskiden su yokmuş, giderlermiş günlerce. Bir çeşme varmış, oradan o çeşmeden taşırlarmış, düşünün.
Hı hı.
Şimdi su var, çeşmeden akıyor, bulaşık yıkamaya eriniyoruz. Banyo yapmaya eriniyoruz. Bir tane dün video gördüm. Bugün canım hiç yataktan çıkmak istemiyor.
Ha, kal orada deseydin.
Bugün banyoda hiç duş almak istemiyorum.
<laughs>
Banyodan çıkmak istemiyorum. Bütün gün yatmak istiyorum. Böyle mutsuz. Aslında bu enerjiyi de biz veriyoruz. Hani komik videolar çektiklerini düşünüyor bazı fenomen arkadaşlar ama olmuyor. Motive edici, hayatı sevici. Tuz, karabiber. Şöyle bir harmanlıyorum. Bakın bir yanda unum hala kavruluyor. Bu aşamada da gördüğünüz üzere Bismillahirrahmanirrahim. Kavrulan tereyağı ile unumun içerisine beşamel sosumu koydum. Sütümü koydum pardon. Ve bir miktar tuz attım. Şöyle bir karıştırıyorum. Koyulaşana dek pişireceğiz. Karnıyarık içliği hazırlar gibi bir lazanya içliği hazırlıyoruz. Patateslerimizi zar gibi, yani lazanya hamuru gibi kestik ince. Fırında pişeceği için hemen biraz daha ince olsun istedik. Hatta şöyle gelelim, başlayalım patatesleri dizmeye. Şöyle zemine yağ koydum ki yapışmasın da yapışmaz zaten. Şöyle bakın.
İnce, aynı lazanya hamuru yapar gibi zeminde patateslerimi diziyorum. Böyle sıkı sıkı. Çok kolay pişecek çünkü çok ince kestik. Bakın şöyle gösterelim. Şu kalınlık yani bir santim bile yok.
Hı hı. 2-3 milim kalınlığında onlar zaten.
Aynen bir santim bile yok. İncecik diziyoruz çünkü hemen reklam arasına gideceğiz. Şunu fırına gönderivereyim ben. Domatesleri alayım şimdi. Evet. En son domateslerimizi de küp küp doğradık. Şimdi yaz domatesi artık. Domatesler güzel. Kabuklarını da soymanıza gerek kalmıyor. Hem de böyle sulu sulu oluyor. Burada Serpil bunu biraz kavursun.
Tamam canım.
Beşamel sosumuz hazır.
Bu su senin.
Karabiberim burada ekliyorum sosumun içerisine. Muskatla rendelemiştik. Şöyle. Suyu buraya mı koyacağız?
Kokuya bak. Ha, buna koyacağım.
Çok az miktarda domates sulu çünkü.
Hı hı, hem patatesi de.
Evet, sos da hazır.
Buna sebzeleri koyduk ya Nermin. Bu 200 gram kıymayla bir tencere yemek yapacağız valla.
Tabii bakın 200 gram kıymayla dolu dolu bir iç harç hazırladık.
Sebzesi mis.
Hani şey yapmayın, dert etmeyin, hani kıymam az falan diye düşünmeyin. Aynı şekilde tavuklusunu da yapabilirsiniz. Tavukları kuşbaşından biraz daha ufak, nohut büyüklüğünde doğrarsınız. Yine o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Tavuklu bir şekilde de bu yemeğin aynısını yapabilirsiniz. Hani kıyma sevmiyorsanız ya da evde yok ise tavukla da tavuk göğsünün özellikle yağlı kısmını tercih ederseniz olacaktır.
Tabii.
Evet, bence alayım ben onu. Zaten fırında da pişecek.
Karnıyarık için mi? Evet evet.
Biraz daha evdekiler kavurur.
Şöyle.
Bizim şimdi <laughs> vaktimiz yok, hemen fırına vereceğiz.
O fırına da gidecek bizim, doğru söylüyorsun. Ben çevirdim onu.
Şöyle hazırladığımız iç harcı ilk etapta zemine, bir de o beşamel sosun içine bir kaşık senden isteyeceğim canım.
Hemen canım hazır.
Kaşar peynir rendesi.
O da geliyor.
Şöyle bakın. 3 kat düşünüyorum ben. 3 kat çıkacağım. Şöyle koyabilirsin. Birazcık alayım.
Sever misin? Ben bunu böyle kaşıkla yemeyi de severim biliyor musun?
Hiç sevmem.
Ya.
Ben anca makarna da yiyeceğim ya da böyle yemeklerin içinde. Tek başına yiyemem. Çok hamur geliyor.
Ay. Şey ben aromasını çok seviyorum. Bir de içine böyle bazen kaşar da atarım biliyor musun Nermin?
Aroması güzel, evet. Sos gibi.
Hı hı.
Evet, şöyle bakın. Şimdi hemen
Aralara da koyacak mısın kaşar?
ikinci.
Yetiştireyim mi?
Bir üsttekine gelirse, yetişirse olur. Yetişmezse gerek de yok.
Yetiştirdim.
Şöyle. Bakın efendim. İkinci katını yapıyoruz. Üçüncü katını yapacağız ve fırına vereceğiz. Hemen reklam arasına gideceğiz. Sonrasında dünün kazananını ikinci yarıda açıklayacağız. Muhteşem bir çilekli gül yapraklarıyla bir komposto yapacağım. Serin serin yaz aylarında tüketebileceğiniz bu lezzeti yapıp dolaba atıp 3-4 gün dolapta gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz.
Soğuk içecek.
Soğuk soğuk böyle ferah ferah tüketebilirsiniz. Her şeyin en doğalı efendim varken lütfen çok fazla hazıra da kaçmayalım. Sizden ricam. Şöyle. Şöyle. <clears throat> Yayalım. Canlılar da güneşi görünce çıktı. Bir tane sinek kardeş gelmiş buralara. Şöyle.
Şimdi mi gördün?
Ha, kara kara uçuyor.
Ben onu reklam arasında hallederim, sen rahat ol.
Yok, halletmeyelim ya, o da yaşasın. Yazı daha yeni görmüş, kıyamam.
Ya tamam ama o da şimdi.
Şu yazı daha yeni görmüş. Böyle de bir şeyim ya. İçimdeki bu sevgi sorma.
Ben onu poşete bağlayıp dışarı atarım annesi.
Ha, bahçeye sarılıverelim biz onu.
Ha.
Dışarıda çiçeklere gitsin. Evet, şöyle. İstersen de bir kafeste büyütelim. Yapımcım da hiç kıyamaz bana. Olur. Şöyle. Zemini oluşturuyoruz. <clears throat> Bakın efendim 3 katlı yaptık. Sizler katını ayarlayabilirsiniz. Çok ince doğradığımız için patateslerimizi hemen pişecektir. Yani orada bir sıkıntı.
Balık pulu gibi dizdin, ne güzel.
Evet evet, böyle biraz üste üste getirdim.
Vallahi çok güzel oldu. Onu bana versen.
Al aşkım.
Heh, şu.
Bir de bir peçete rica edeceğim senden.
Muskatı. Hemen verdim.
Zeminde şöyle birazcık
Al canım.
bunu koyacağım. Kaşar peynirini son aşamada ekleyeceğiz. Ama şöyle kenarlarında gene olsun. Evet. Burada böyle bir sos yaptık az önce biliyorsunuz. Şöyle o sosu patateslerimizin üzerine gezdiriyorum. Çok yoğun sos yapmıyorum bu tarifte. Çünkü başamel sos patatesin o güzel lezzetliğini örtsün istemedim. Sadece lazanya dediğimiz için, lazanyada da başamel <laughs> sos olduğu için kullanmak istedim. Kendi suyuyla şimdi zaten pişecek güzelce.
Şu o tahta kaşığı alabilir miyim?
Dibi petekliye rahat ol, çizilmiyor.
Evet.
Hı hı.
Gene de tırsıyorum böyle kaşıkla, alışık değilim. Şimdi izleyicilerim de demesin.
Ben baktım. Yo yo valla dibi petekli.
Çizilmiyor yani.
Hı hı.
Çünkü ben de o tarz şeylere çok dikkat ediyorum. Evde asla özellikle teflon tencerelere kaşık vurmam. Çünkü sağlığa zararlı hale dönüşmesi an meselesi. Allah muhafaza. Kimseyi zehirlemeyelim. Yemek yapacağız deyip de zararımız dokunmasın ev halkına. Efendim peçeteni bir aşkım rica edeyim.
Elini değdireceğim.
Şöyle fırınımızı 200 dereceye ayarladım. Kaşar peynir rendesini reklam dönüşünde vereceğim. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik ya da 200 derecelik fırına verebilirsiniz. Vaktiniz varsa 180'de ağır ağır pişmesi daha iyi olacak içerisindeki patatesten ötürü. Ve Bismillahirrahmanirrahim 180'e getirdim. Turbolu ayarda pişireceğim. Üfleye üfleye burada pişsin. Şimdi çok kıymetli izleyenlerim, harika tariflerle geleceğiz. Lütfen bir yere ayrılmayın. Çok kısa bir reklam arası. İzin istiyoruz, sonrasında bayram coşkusuyla buradayız. Evet efendim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte reklam arası dediğiniz böyle 3-5 dakika efendim. Yani bizden ayrılmanızı gerektirecek bir durum yok. Şöyle beşamel sosumuzla birlikte güzelce kaynamaya başladı yemeğimiz. Bir 5 dakika sonra biraz daha patatesleri yumuşasın. Kaşar peyniri de bir 10 dakika pişireceğiz ve akşam yemeğimiz hazır. Kıymetli izleyenlerim.
Ben ekmeklerime bakayım da. Ekmeklerim...
Bunu çok kızartmak istemiyorum çünkü çok güzel oldu. Yanar mıyım?
Ay dur dur ben sana bez vereyim Nermin.
Bakar mısınız efendim? Fokurdamaya bakar mısınız? Gerçekten bugünkü tariflerimiz yine mis gibi. Patates lazanyamız hazır. Ekmekler de burada biraz daha kızarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.